İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı beyine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak 17. yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi 21. yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Hala bir iz bulamadın mı Cezeri?
Hayır, taramaya devam ediyorum ama hiçbir sinyal yok. Yok işte yok.
Of, Rasta ve Nergis'e haber ver. Belki onların bir yardımı dokunur.
Neye?
Ha? Bu ne böyle? Cezeri, beni duyuyor musun? Cezeri! Tabii ki duymuyorsun. Kim bilir neredeyim? Bakalım neredeyiz? Tabii canım, tabii ki kimsenin olmadığı bir adaya düştüm, değil mi? Çünkü adada en az bir kişi yaşasaydı nerede olduğumu öğrenip birilerine ulaşmak için bir yol bulabilirdim yani. Akıncı'nın başına muhakkak bir şey gelmeli, değil mi? Tabii. Ah. Anlaşılan bir süre kendimle konuşmaya devam edeceğim gibi.
Bu gece çok ilginç bir rüya gördüm.
Aa öyle mi? Ne gördün?
Tersi çıkar derler. Şehri kargalar sarmış böyle. Göz gözü görmüyor. Ama insanlar çok sakin.
E sonra?
Sonra şey işte, neredeyse adım atacak yer yok. Kargalar gagalarıyla her yere zarar veriyor falan. Ne yapsak diye düşünürken ben ileride duran bir uzay aracını fark ediyorum.
E sonra?
Neyse, araca biniyoruz ve şehrin üzerinde hızlıca uçuyoruz. Kargalar dağılıyor. Sonra ben uyanıyorum tabii.
Bu mu yani? Sen oyun oynamayı biraz azaltsan mı diyorum. Bak artık rüyaların falan etkileniyor Selimciğim.
5 dakikadır arkamdalar.
Fena mı? Benim sayemde hepiniz kahraman oldunuz işte.
Bunlar beni mi takip ediyor ya?
Bence çok güzel bir rüyaydı.
Akıncı'ya yetiş Rasta, bilgi paylaş Rasta. Madem kaybolacaksın niye çıktın yola? Süper kahraman olacaksın güya.
Ay sanki şair olmak istemişsin de beceremeyince anti kahraman olmuşsun gibi.
Zengin babanın kendi ayaklarımın üzerinde duracağım deyip YouTuber olan kızı.
Aa.
Hoş geldin. Niye geldin? Senin kutu açılış videosu falan çekmen gerekmiyor mu?
Sen bir iz bulacaksın, ben de o izi süreceğim. Yani birbirimize ihtiyacımız var Rasta.
Ah. Bir gün birine ihtiyacım olursa emin ol o kişi sen olmazsın acemi. Gölge etmeden otur bir kenarda ve ses çıkarma.
Bu iş sandığımızdan da kolay oldu. Bunlar sadece fotoğraftan sonra gelen ilk tepkiler. Üstüne gitmeye devam edeceğiz tabii.
Buyurun efendim.
İstanbul'un çeşitli yerlerinden birkaç kişi bul. Ortalığı karıştırsalar yeter.
Hemen efendim.
Peki ne istiyorsun?
Senin gibilerin olmadığı bir dünya.
Öyle mi?
Kendini diğerlerinden ayırma. Hepiniz adınızı duyurmanın, güçlü görünmenin ve kendi fikirlerinizi herkese kabul ettirmenin peşindesiniz.
Dünyanın kötülerden arınmasını ister miydin acaba?
İsterdim.
Sanmam. O zaman sana ihtiyaç kalmayacaktır.
Aa.
Yani senin de zincirden, o kötü dediklerinden hiçbir farkın yok.
Yani? Onlar insanlara zarar veriyor, ben onların önüne geçmeye çalışıyorum. Bu sözlerin çok anlamsız.
Bak, sen de onlar gibi en iyisinin ne olduğuna karar verme hakkın olduğunu düşünüyorsun.
Baktım.
Doğal akışı bozuyorsunuz Akıncı. Tabiata kulak vermiyorsunuz. Halbuki su akar yolunu bulur. Buna izin vermiyorsunuz ve her şey daha da kötüye gidiyor.
Buna vaktim yok.
Farkında mısınız? Artık kimse kendini güvende hissetmiyor.
Ah, maalesef.
Ama ne yapmıyoruz? Çevremizdeki olumsuzlukların birer parçası olmuyoruz.
Nasıl olmayacağız Allah aşkına?
Nasıl olmayacağız dediğinizi duyar gibiyim.
Ha?
Bu küçük lensler sayesinde artık istediğimiz yerde istediğimiz insanla olabiliriz. Tıpkı hayalinizdeki gibi.
Aman o nasıl şey öyle?
Biliyorsunuz size kullanmadığım hiçbir ürünü önermem. 2 gündür bu lensi kullanıyorum. Muhteşem! Tek yapmanız gereken kutunun içinden çıkan lensleri gözünüze, küçük çipi de kulağınızın arkasına takmak. Kafanıza taktığınız çip beyin dalgalarınızı okuyor ve hayal ettiğiniz her şeyin 3 boyutlu halini gözünüzdeki lense aktarıyor.
Hı? Bu ne güzel.
Madem kimse iyi niyetli değil, madem kötülükler bitmiyor, gelin hep birlikte sadece güzelliklerin olduğu bir hayat düşleyelim.
Hı. Ha? Değil mi ama ya?
Önceki videoda ne demiştik? İnsanın tek kahramanı kendisidir.
Hı?
Galiba takip ediliyorum.
Ne? Kim?
İşte geliyorlar.
Ha?
Oklava falan var mı? Merdane oklava bir şey var mı?
Ha? Dur oğlum bir anlayalım ne oklavası canım. Aa!
Merhaba, kolay gelsin. Biz Fatih Aktolga'nın öğrencileriyiz.
Merhaba.
Bu mahallede yaşıyor.
Ha?
Onu tanıyor musunuz?
Fatih mi? Öğrenci mi?
Gel çocuğum gel.
<gasps>
Ben ablasıyım ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Aa, çok memnun olduk.
Hı.
Portakallı sevmez onlar şimdi. Bunlar ziyan olmasın değil mi? Hı?
Çocuklar kurabiye yersiniz herhalde.
Yok, teşekkür ederim.
O yemez miyiz? Çok güzel görünüyorlar.
Ay.
Ne var?
Tanıştığımıza çok memnun olduk Feyza abla. Görüşürüz.
Hı?
Yani bazen sana inanamıyorum Selim.
Ay hakikaten kavanozu almak nedir ya?
Ama çok iyi yapmışlar.
Tabii canım, öyledir.
Ne oluyor ya?
Boğazımda kalıyordu.
Selim iyi misin? Selim iyi misin?
<laughs> İyiyim, iyiyim.
Senin ağaçta ne işin var?
Böyle daha havalı oluyor.
Bu nedir ya?
Demek siz Fatih Bey'in öğrencilerisiniz.
Ne oldu ki?
Sizce de Fatih Bey'de bir tuhaflık yok mu?
Doğru, var. Ne var?
Ha, sen de fark ettin, değil mi?
Fark edilmeyecek gibi değil ki. Hem çok zeki, hem çok iyi, bilgili, birikimli, yardımsever, çalışkan, üretken. Yani bu devirde hepsini bir arada bulmak çok zor gerçekten.
Sen öğretmenini öveceksin diye mi bu kadar heyecanlandım ben ya?
Sen ne bekliyordun ki?
Ne bileyim, belki ders anlatırken birden ortadan kayboluyordur. Efendime söyleyeyim, böyle kitap yerine hilal şeklinde bir şeyler falan çıkarıyordur ha yani.
Aslında pek öyle şeyler olmuyor ama.
Belki de oluyordur da siz görmüyorsunuzdur.
Akıncı. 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 Orada mısın? Neredesin?
Nihayet.
Buldum, buldum, buldum. Seni buldum. Akıncı.
<laughs> Evet, evet, buldun.
Orada dur.
Durdum.
Sakın hiçbir yere gitme, tamam mı? Miraş'ı gönderiyorum. Dur bak. Durdun mu? Dur, duruyor
Ya nereye gideceğim ki zaten?
Buldum, buldum. Akıncı'yı buldum.
Canım ya, sevindi bak.
buldum, Ben buldum, ben. <laughs>
Hiçbir şey yok Cezeri. Sinyal alınan son noktada sapmalar var. Aramaya devam edeceğim.
Bu da zincirin işi olmalı.
Tebrik ederim Sherlock.
Ay ben daha fazla bekleyemeyeceğim. Benimle Akıncı'nın son görüldüğü yerin konumunu paylaşın. Gidip etrafı arayayım bari, ne yapayım?
Akıncı'yı buldum.
Ne? Ne?
Ben buldum. Buldum.
Ay evet.
Ben buldum.
Hazır mısın? <laughs> Çok eğlenceli olacak.
Daha önce hiç yapmadım. Bilmiyorum ki.
Ya yaparsın. Çocukken yapıyorduk biz bunu ya.
Çocukken mi? İnci gibi dizdik.
Kaç!
Patlamaya doğru kaçıyorsun.
<laughs>
Zaten şövalyeler kaçmaz. Ah, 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 ah. Yakıyor mu? Acıyor. Ah, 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 ah,
Kesin Alisa arıyor. Buyurun, benim.
Ne yaptınız?
Ortalığı birbirine kattık Alisa. Göz gözü görmüyor burada. İnsanlar nereye kaçacağını şaşırdı Alisa. <laughs>
Bak sen, nasıl oldu?
Koskoca bir mahallede torpil patlattık.
Torpil mi?
<laughs>
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Gürbüz? Kaos oluşturun derken bunu mu kastettim ben yani? Ay!
Ama bu olmasın da demedin değil mi?
Gürbüz, sizi sahaya gönderen de kabahat zaten. Birazdan atacağım konuma gelin. Ortalık nasıl karıştırılırmış görün.
Aman bu da hiçbir şeyden memnun olmuyor ya. Yürü hadi yürü.
Ne yürü? Ay!
Sen iyi misin? Neler oldu anlat.
Zincirin tuzağına düştüm. Fotoğrafın dağıtım merkezine gittiğimde bir gemi enkazıyla karşılaştım. Cezeri içeride çalışan bir sistem olduğunu tespit etti. Ben de geminin içine girdim tabii. Meğer zincir bana tuzak kurmuş. Kendimi kelepçelerle duvara sabitlenmiş halde buldum. Manyetik alan yüzünden kostümüm ve mercan zarar gördü. Tabii iletişim de kesildi.
Oo. Nasıl kurtuldun peki?
Kostümümde az da olsa enerji kalmıştı. Kalan son gücümle kendimi kurtardım ve mercana bindim. Sonrasını ben de pek hatırlamıyorum. Gözümü bir adada açtım. Gerisini de biliyorsunuz zaten.
Bizde de haberler var.
Hı? Ne gibi?
Görüntün yayıldıktan sonra insanlar sana tepki göstermeye başladı.
Hı? Bu ne ya?
Senin adada olduğun zamanda insanlar senin bilerek ortaya çıkmadığını düşündü. Tabii biraz bozuldular.
Yok artık.
Vallahi.
Bence onları terk ettiğine inanıyorlar.
Zincirin istediği de buydu, değil mi?
Protestocuların geneli Halka adlı oyunu durmadan oynuyor.
Ne oyunmuş arkadaş?
İşin aslını öğrenmeleri gerek.
İnsanlara kendimi açıklamanın bir anlamı yok ki. Zincir önce oyunla sonra da fotoğrafla insanlarda bir algı oluşturdu.
Bırakalım da böyle mi kalsın yani?
Tabii ki kalmasın ama esas sorun zincirin insanları bu kadar kolay etkileyebiliyor olması bence.
Değil mi?
Doğru.
Bu benimle ilgili fikirlerinin ne olduğundan daha önemli.
İnsanlar yakında hiçbir gündemle ilgilenmeyecek.
Hı?
O da ne demek şimdi?
Gizemli gizemli konuşmadan duramıyorsun değil mi?
Aa, Anlamadınız. Ben ne yaptım ki? Bakın burada ne var?
Bu ne şimdi? Detayları alalım Cezeri.
Yeni bir ürün çıktı. Dijital lens. Lensi takan insanlar sanal gerçeklik sayesinde hayallerini gerçeğe dönüştürüyor.
Evet, bakalım nasıl bir şeymiş bu.
Lütfen kendinize özel şifre oluşturun. Örnek şifre modelleri gösteriliyor.
Aa, göz kırparak şifre çok iyi fikir. Ha? Hmm.
Resmen kendilerini gerçek hayattan koparacaklar.
Yapay dünyayı tercih ediyorlar demek ki. Burası da fena sayılmaz. Neler var bir bilsen.
Faydasından çok zararı olduğunu biliyorum. O da bana yeter.
Şifre başarıyla oluşturuldu. Artık istediğiniz an kendi dünyanıza geçiş yapabilirsiniz. Lensi nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız işte size bir ipucu. Lütfen sevdiğiniz birini düşünün.
Bu hiç sağlıklı değil.
Yahu gerçek bile değil. Anlamıyorum ki.
Alınmaya başladım ama. Küstüm, küstüm.
Ne yapacaksın peki?
Hiçbir şey. Bırakalım insanlar beni böyle bilmeye devam etsin. Kendi planıma sadık kalmalıyım.
Ama yani şu planı bir biz öğrenemedik.
Yakında öğrenirsin.
Ha yani bu gizemli konuşmak olmuyor mu şimdi? Hiç. Söylesen ne olacak ki?
Zamanı gelince öğrenirsin dedim.
Benim ne işim var burada? Ay. Ama çok yüksek.
Biz inelim bence. Hem kalabalık yapmayalım, değil mi?
Tabii tabii.
Ah kıyamam. Korkuyorum diyemiyorlar da.
Ne korkması canım?
Tabii tabii.
Ben Bizans İmparatoru 2.
Ay, yine başladı bu.
Manuel'le Makedonyalı Sırp Nejanoviç Hanedanı'nın üyeleri.
Durmuyor da. Ellerin dert görmesin.
Geç geç. <laughs> Bak hele bak, şövalyeye bak. <laughs>
Hadi artık. Ay sabaha kadar sizi mi bekleyeceğim ben?
Bu ne bu?
<laughs> İşte.
Ta buraya kadar bu kutu için mi tırmandık yani?
Onun adı baz istasyonu bir kere. Burası da onun sigorta kutusu.
Ya bana bir garip geldi. Tam tersi olmasın.
Güya şehrin tüm iletişimini çökertecekmişiz. Ya biz daha düz yürüyemiyoruz be.
Ay, hadi hadi başlayalım artık.
Başlayalım. Da neye başlayalım? Çıkarttınız beni buraya. Bu zırh kaç kilo biliyor musun sen ya?
Orhan abi de çıktı. Ben de eve gideyim artık. Dinlenmeyi hak ettim değil mi?
Gitmeden önce bir şeyler izleyelim mi Akıncı?
Bizim adımız Pranga.
Bunlar yine ne karıştırıyor ya?
Bugüne dek biz ve bizim gibilerin ayağına prangalar vuruldu. Gün bu prangaları çıkartma günüdür. Bu akşamki eylemimizle şehrin tüm iletişimini keseceğiz. Hayatınıza ne derece müdahale edebildiğimizi göreceksiniz.
<laughs> Bak şimdi ne yapacağım. Bana gizli bir hesap oluştursana.
Bu şehir bizim. Yeraltı dünyası bizim. Bu şehrin yeni sahipleri biziz. Ya boyun eğersiniz ya da prangalar eskitirsiniz.
Ay!
Ah, ah, adam dedi kalabalık etmeyelim diye.
Dedim.
Dinlemediniz.
Alisa.
Ay ne var?
Anonim bir hesap canlı yayına yorum yapmış.
Ne diyor?
Burası kullanılmayan bir baz istasyonuymuş.
Ne?
Hadi.
Sigorta kutusunu parçalamana rağmen yayın hala duruyor da o yüzden şey ettim.
Ay sinir oldum, sinir!
Buraya kadar boşuna tırmandık yani. Sigorta yok, bir şey yok. Düşsek ne olacak şimdi?
Gürbüz!
Buyurun efendim.
Şu kağıt toplayıcısından hala bir haber yok mu?
Henüz bir haber yok efendim. Hem takip edip hem de dinliyoruz. Harekete geçmek için birinden haber bekliyor olabilir.
Çok az kaldı Akıncı. Seni zincirlememize çok az kaldı.
Rasta arıyor. Bağlıyorum.
Bağla bağla. Efendim Rasta.
Sana çok önemli bir bilgi vereceğim. Borcun kabarıyor Akıncı. Buraya gel.
Benim de anlatacaklarım var zaten. Nergis'le geleceğim ama.
Bugün de herkes ayrı bir gizemli. Aman.